Arkadaşlar merhabalar. Hatırladığınız üzere Linguistics'in bir önceki ders, dil biliminin bir önceki dersinde syntax'e başlamıştık. Öncelikle ne olduğunu açıklamıştık. Syntax'in cümlelerin nasıl oluşturulduğunu, işte cümledeki bileşenlerin nasıl sıraya konulduğunu, cümlelerin yapısını inceleyen bir bilim dalı olduğu, bir dal olduğunu incelemiştik. Bir dil bilimin bir alanı olduğunu incelemiştik. Daha sonra generative grammar diye bir şey, yani kurallarla, belli formüllerle dildeki kurallardan faydalanılarak sayısız cümle oluşturulabileceğini söylemiştik. Bunu Chomsky söylüyordu ve buna göre bu gramer açısından bakıyor ve şu soruya cevap arıyordu. How are grammatical sentences produced by rules and principles? Kurallarla birlikte, yani kurallar kullanılarak cümle nasıl gramer anlamında, dil bilgisi anlamında doğru cümleler kurulabilir, buna bakıyordu. Ve bu generative grammar'a göre iki alan vardı bir cümle incelemenin. Bir deep structure, zihnimizde bulunan soyut yapılardı. Cümlelerin soyut tarafıyla ilgileniyordu. Bir de surface structure ise dilde, yani oluşturduğumuz, konuştuğumuz, yazdığımız ya okuyabildiğimiz somut cümlelerle ilgileniyordu. Ve deep structure zihnimizde bulunanların aktif cümle şeklinde görüldüğü, surface'de ise transformation, yani daha sonra göreceğiz. Cümlede bir sürü değişiklik yapılabiliyor. Ancak anlamda herhangi bir değişiklik yapılamıyordu. Ondan sonra arkadaşlar yine grammaticality diye bir şey görmüştük. Bu ise cümlelerin gramer olarak doğru olmasıyla ilgileniyordu. Ve 3 cümleye geçmeden önce 3 kategoriden bahsetmiştik. Phrasal categories. Burada birden fazla kelimeden oluşan yapılar oluyor bunlar. Sözcük öbekleri oluyor. İşte noun phrase, verb phrase, prepositional phrase, adjective phrase ya da adverbial phrase şeklinde. İkincide lexical categories, syntactic categories diye de geçiyor. Bir kelimeyi gördüğümüzde kelime grubu olarak dil bilimde nerede yer aldığını bilmemiz gerekiyor. İşte isim, fiil, sıfat, zarf, edat, belirteç, onu bilmemiz gerekiyor. İşte o lexical category oluyor. Bir de bazı kelimeler cümlede sadece gramer anlamında katkı sağlıyordu. Functional diyorduk onlara da. Determiners, conjunctions, auxiliary verbs, preposition and pronouns şeklinde. Bunlar cümleye arkadaşlar sadece gramer anlamında cümledeki bileşenleri birbirine bağlama görevi görüyor. Cümle dışında tek başlarına bunların pek de bir anlamı yok. Bunlar cümlede anlam kazanıyorlar.
Ve şimdi de arkadaşlar cümleden önce bu phrase'lere bakacağız. Şimdi daha önce phrase'in ne olduğunu aslında söylemiştik. Bir sözcük öbeği olduğunu söylemiştik. Yani bu ne demek oluyor? Birden fazla kelimenin birleşimiyle oluşmuş bir sözcük öbeği ve bunlardan en önemli şey şöyle ki İngilizcelerine de isterseniz bakalım. A group of words used as a unit within a sentence. Şöyle mesela the best player, in the bank, washed the car şeklinde bazı örnekler. Şimdi bunları aslında inceleyeceğiz detaylı bir şekilde. Burada mesela isim var. Temel, burada temel olan şey isim. Yine burada mesela yine isim var, fiil var. Bunlara göre bazı isimler alacak. Şimdi onlara bakacağız ama bilmemiz gereken, yani şu anda kafamızı karıştırmadan bilmemiz gereken nokta şu. Phrase sözcük öbeği demek. Birden fazla kelimenin, iki ya da daha fazla kelimenin birleşimiyle oluşmuş bir sözcük öbeği. Bazen tek kelimelik de olabiliyor. Şimdi ona da bakacağız zaten. İsterseniz şimdi phrase'de neler olabiliyor ona bakalım. Three components, üç bileşeni oluyor bir sözcük öbeğinin. Specifier, head ve arkadaşlar complement şeklinde. Bunu böyle hep kaynaklarda görüyoruz. İşte bir phrase, specifier, head, complement şeklinde görülüyor. Bu üçü olması gerekiyor. Aslında bu üçünün olması da gerekmiyor. Olabilir diyorum zaten. Mesela specifier olmayabilir. Complement olmayabilir. Ama değişmeyen bir gerçek varsa phrase'lerde head olacak. Head'in ne olduğuna şimdi bakacağız. Yani specifier ve complement. Specifier kelimeden head denilen temel kelime. Head şunlar olabiliyor. İşte isim olabilir, fiil olabilir, edat olabilir. Specifier ondan sonra gelen ve onu niteleyen bir şey oluyor. Şimdi tek tek ele alacağız. Complement ise kendisinden sonra gelip onunla ilgili ek bilgi veren bir şey oluyor. Yani bilmemiz gereken phrase'de bazen işte bunları bu şekilde de sorabiliyor. Aşağıdakilerden hangisi işte phrase ile ilgili, söylenenlerden hangisi phrase ile ilgili doğrudur, yanlıştır gibi sorularla karşılaşıyoruz. Bir phrase'de head olmak zorunda. Ama specifier ve complement olabilir, olmayabilir bu noktada. Şimdi head'e bakalım öncelikle. Head bir sözcük öbeğindeki temel yer. The word determining the syntactic category of a phrase. Yani bir phrase'e mesela verb phrase diyorsak, fiil öbeği mesela, noun phrase diyorsak isim, yine prepositional phrase diyorsak edat, ismini verdiğimiz şey işte bu head'den geliyor. Yani temel, onu oradaki temel şey İsimse noun phrase oluyor. Oradaki head noun oluyor. Fiilse zaten fiilin olduğu yerde fiil öbeği varsa head fiil oluyor. Noun'da yine noun oluyor. Preposition'da edat oluyor. Şöyle ki the girl. Burada mesela bu bir phrase. Herhangi bir fiil var mı? Yok. Herhangi bir preposition var mı? Yok. Fiil var ve onu niteleyen bir determiner var. Dolayısıyla bu noun phrase oluyor ve buradaki head girl oluyor. Mesela borrow something fiil oluyor. Fiilden sonra gelen şeylerle birlikte, fiil kendisinden sonra aldıklarıyla birlikte fiil head burada fiil oluyor. Şimdi noun phrase, verb phrase, bunları tek tek de ele alacağız şimdi. O yüzden çok detaya inmeyeyim. Sadece head'i göstereyim. Prepositional phrase edat öbeğinde ise tabii ki head edattır. Yani o phrase ismini head'den alıyor. İsimse head isimse işte noun phrase oluyor. Fiilse verb phrase oluyor. Edatsa prepositional phrase oluyor. Specifier bir head'den önce, yani head'in soluna head'den önce gelir. Tanımlarda hep bize der ki a word narrowing the meaning of the head. Bu narrowing ne oluyor? Onun anlamını sınırlıyor. Normalde bir isim söylersek, herhangi bir isim, bu genel bir kavram oluyor. Mesela children dediğimiz zaman bu genel bir kavram. Ama the children dediğimiz zaman belirli bir gruptaki öğrencilerden bahsediyor. Bir grup öğrenci hangileri olduğu biliniyor ki determiner kullanılmış, definite determiner bir bakıma sınırlıyor bunu. Yani aslında bir bakıma niteliyor denebilir. En doğrusu bu, yani nitelediğini bilelim. Çünkü sadece determiner olmuyor. Sıfat da olabilir. Mesela burada da books'tan önce gelmiş. Book isim olarak head oluyor. Good books sıfat olarak önüne gelip niteliyor. Yani specifier head'den önce gelip onu niteliyor. Yine work de. Mesela buraya bakalım. Work de fiil olduğu için burası bir verb phrase. Bakın, always work hard. Fiil phrase'den önce head, burada fiil öbeği olduğu için head ne oluyor? Fiil oluyor. Fiilden önce gelen always, işte often, sometimes, rarely, occasionally gibi kelimeler de fiil öbeklerinde, verb phrase'lerde şey oluyor. Specifier oluyor. Şimdi complement ise arkadaşlar head'den sonra gelip ona ek bilgi, onunla ilgili ek bilgi veren kısım oluyor. Word or words giving more information about the head. Mesela the girl dedik, specifier'ı burada. Head burada. In the bank. Head'den sonra gelip onunla ilgili ek bilgi vermiş. Yine mesela the girl works at the bank. Burada da fiil öbeği var. At the bank.
Ve fiilden sonra geldiği için bu da complement oluyor. Tabii bu complement'ların içinde de başka phrase'ler olabiliyor. Phrase içinde phrase olabiliyor. Ona bakacağız. In the bank. Mesela burada in the bank dediğimiz zaman bundan önce eğer head olsaydı, şu an bundan önce head olsaydı bu yine ne olurdu? Complement oluyordu. Ama head olmadığı için bu direkt preposition'a başladığı için bu kendi başına artık bir phrase. Ama eğer bundan önce bir noun ya da verb bir şey olsaydı, işte burada olduğu gibi ya da burada olduğu gibi bu o zaman complement oluyordu. Burada complement değil. Şimdi tek tek bunları ele alalım. Daha iyi olacak. Noun phrase. A phrase consists in a noun or pronoun as head. İsim varsa mutlaka bir cümlede isim varsa mutlaka bir noun phrase vardır. Yani bunun kaçarı yok. Bakın burada children demiştik ya, bir head tek başına da olabilir. Complement ya da specifier da olabilir bir phrase'de. Burada sadece head, children dediğimiz zaman yetiyor bize. Mesela burada the children specifier ve head'i var. Head noun oluyor. Noun phrase'de zaten head noun oluyor. Yine mesela the children in the garden. Bakın burada hem specifier var, hem children olarak head var, hem de in the garden var. Complement. Onunla ilgili ek bilgi veren. Üçü de var. Burada noun phrase'in içinde noun phrase olduğu için burada children ve noun phrase mutlaka içinde noun olduğu için noun phrase var. Noun phrase'den önce determiner, specifier, preposition kısmı da complement oluyor. Yine mesela bakın dikkat ederseniz garden'da bir noun phrase. The garden. Burada da bir noun phrase var. Specifier, noun. Yani phrase içinde phrase olabiliyormuş. Mesela şu cümleye bakalım. Some people on the stage shouted at the director. Burada kaç tane isim var mesela? People 1, stage 2, director ya da direct ya da director fark etmiyor telaffuzu 3. 3 tane isim olduğuna göre burada 3 tane noun phrase bulabiliriz. Some people. Burada specifier. Burada bir mesela. On the stage burada aynı zamanda head'den sonra geldiği için, noun olan head'den sonra geldiği için complement görevi de görüyor. Aynı zamanda burada bir tane de şey var. Complement'ın içinde bir tane de noun phrase var. Yine specifier burada. Bir de şurada bir tane daha noun var. Director, the director, specifier burada. Üç tane noun phrase var burada. Yani noun olan yerde mutlaka noun phrase var. Noun olan yerdeki noun phrase'deki noun ise head oluyor.
Noun'dan önce gelip onu niteleyen sıfat olabilir, determiner. Bu şey oluyor, specifier. Noun'dan sonra gelip ona ek bilgi katan ise complement oluyor. Şimdi bir de verb phrase'e bakalım. Bir yerde verb varsa, fiil varsa orada verb phrase vardır. Bu asla değişmez. The phrase that has a verb. Bu kadar. Yani mesela the children went. Burada fiil var. Bu verb phrase. Hani ben size demiştim ki head tek başına olabilir. Noun phrase'de nasıl noun tek başına olabiliyorsa verb phrase'de de verb tek başına da olabilir. Yani phrase'de head tek başına olabilir. Ama specifier ve complement head'le birlikte olabilir. Olmaya da bilirler. Mesela bir cümle daha. The children helped the man. Yine help'ten sonra aynı zamanda help'in devamı. Yani fiil ne alırsa alsın fiil devamıyla birlikte tamamı verb phrase oluyor. Ama mesela bizden burada verb phrase değil de noun phrase bulmamızı isteseler children isim, man isim, yine iki tane noun phrase de bulabiliriz. Yani verb phrase'in içinde noun phrase de var. Phrase içinde phrase olabiliyor. The children helped the man in the garden. Daha da arttıralım. Yine buradan altı çizili kısım tamamı verb phrase olarak ele alınabilir. Mesela eğer işte noun phrase, prepositional phrase bunları aramıyorsak, sadece verb phrase arıyorsak verb'ün aldığı cümle sonuna kadar hepsi verb phrase oluyor. Ama verb phrase'in içinde başka phrase'ler de var. Mesela burada the man noun phrase, in the garden yine prepositional phrase. Hatta prepositional phrase'in içinde the garden yine bu da noun phrase. Mesela noun phrase bulun desem burada 1, 2, 3 tane var. Prepositional phrase bulun desem in the garden burada bir tane var. Prepositional phrase. Verb phrase desek zaten bir verb olduğu için bir tane var. Şimdi bir de prepositional phrase'e bakalım. Edat bulunduran phrase oluyor. The phrase consisting of a preposition. Şöyle ki he arrived in time. Mutlaka preposition varsa prepositional phrase var. Bu da değişmez. He was waiting in the bank. Bakın burada prepositional phrase. Eğer prepositional phrase arıyorsak bunlar prepositional phrase. Ama mesela noun phrase arıyorsak bunun içinde bir de noun phrase'i de ayrı olarak ele alabiliriz. Phrase içinde phrase olabiliyor. Ve sentence genelde birinci kısma konulur. Ama ben sona koydum phrase'leri gördükten sonra daha anlaşılır olsun diye. Bir cümle temel olarak iki şeyden oluşur. Noun phrase bu özne görevi görür ve verb phrase.
Cümle bundan oluşur. Tabii bu noun phrase'in içinde başka noun phrase, prepositional phrase, yine verb phrase'in içinde başka phrase'ler olabiliyor. Ama en üst noktada, en tepe noktada bir cümle noun phrase ve verb phrase'in birleşiminden oluşur. Şöyle ki the man arrived mesela. Burada noun phrase var. Burada da verb phrase var. Verb tek başına da verb phrase oluyor. Söylemiştim. Bu bir cümle. Yine mesela the man in the car has just arrived there. Arrived here. Buraya baktığımız zaman bu da bir cümle. Tek tek bütün phrase'leri incelemezsek the man in the car. Şu kısım noun phrase, has just arrived here. Fiil ve sonrası tamamı verb phrase olarak ele alınabiliyor. Yani burada noun phrase ve verb phrase ile bir sentence oluşturulmuş. Ama bütün phrase'leri incelemek istersek the man'den sonra in the car complement görevi görürken aynı zamanda burada bir prepositional phrase var. Hatta prepositional phrase'in içinde bir noun phrase var. Bu şekilde bakabiliriz. Ama bir cümlede en üst noktada, yani tepe noktada bir cümle noun phrase öznesi ve verb phrase'den oluşur. Predicate diye bir terim var bir de bu syntax'te bilmemiz gerekiyor. A part of sentence that contains a verb. Yani şöyle ki fiilden son fiil ve cümlenin sonuna kadar cümleyi tamamlayan kısım. Cümlenin fiilden başlayıp ta sona kadar gelen kısmı syntax'te aynı zamanda predicate oluyor. Phrase olarak baktığımız zaman da verb phrase oluyordu, değil mi? Verb phrase değil de predicate kelimesini görürseniz predicate bir cümlede fiilden başlayıp cümle sonuna kadar giden kısımdır. Yani burası cümlenin temel bileşenlerinden biri. Noun phrase ve sonra fiille birlikte verb phrase aslında cümlenin ta sonuna kadar gidiyor predicate. Mesela I love going to school dediğim zaman burada predicate ne oluyor? Fiil nerede? I love. Love'dan başlıyor. Love going to school. Ta sona kadar predicate oluyor. Bir de bu noun phrase bazen noun phrase'in yerine zamir gelebiliyor. He, she, it. O da noun phrase olarak geçiyor bu arada. Onu da bilmekte fayda var. Mesela the students did their homework. Burada fiilden sonuna kadar gelen kısım predicate oluyor. Bir de recursion diye bir şey var. Daha önce dil bilimi giriş dersinde dilin özelliklerini görürken şöyle bir şey demiştik. The process of repeating a part of speech to make longer sentences. Bazen bazı kısımlar tekrar, yani diyor ki dilde recursiveness vardı dilde. Diyor ki cümleler tekrarlanarak daha uzun cümleler oluşturulabilir. Şöyle ki he ate chocolate, daha da uzatılıp he ate a chocolate quickly. He ate the chocolate quickly at school.
Yesterday bilmem ne. Daha da uzatılabilir yani. Cümle, bazı cümleler, bazı yapılar sürekli tekrarlanarak daha uzun cümleler oluşturulabilir. Bir de syntax'te recursion şöyle bir şey de var. Az önce söyledik ya, şey içinde, phrase içinde phrase. Yani phrase kendi içinde bir phrase daha bulunduruyorsa, tekrarlatıyorsa bu da recursion olarak geçiyor. Mesela the man, burada bir noun phrase var. Bir problem yok. Was standing in the office. Fiil olan yer verb phrase oluyor, değil mi? Verb phrase'in içinde bir de prepositional phrase var. In the office. Prepositional phrase'in içinde bir de noun phrase var. The office. Yani burada bir verb phrase, iki prepositional phrase, üç arkadaşlar noun phrase var. Üç tane phrase birbirinin içinde üç tane phrase var burada. Ve bu recursion oluyor. Mesela in the garden dediğimiz zaman kaç phrase var burada? İki tane var. Bir prepositional phrase baştan sona. Bir de şu the garden kısmı noun phrase oluyor. Bir de tree, şöyle bir şey var. Tree diagram. Bu arada yazım yanlışı var burada. Tree diagram dediğimiz şey şu oluyor. A visual organization of the parts of a sentence hierarchically. Yani hierarchically dediği şey hiyerarşik biçimde. Hiyerarşik biçim ne oluyor? Tepeden başlamak üzere. Hiyerarşi ne oluyor? Bir tepeden başlayıp aşağıya doğru bir yapı oluyor. Şimdi buradaki yapı, bu arada bu şöyle de adlandırılıyor. Karşınıza çıkarsa phrase structure tree, constituent structure tree. Zaten şu phrase structure tree bize ne olduğunu anlatıyor açıkçası bir bakıma. Yani tree diagram bir cümleyi oluşturan bileşenlere ayırmak. Bir cümleyi kendisini oluşturan bileşenlere ayırmak. Şimdi bir cümle nasıl oluşturuyordu en tepede demiştik dersin ortalarında? Noun phrase ve verb phrase. Mesela şöyle ki the man helped the boy in the office. Tepeden baktığımız zaman burada ne var? Bir cümle iki şeyden oluşuyor. Noun phrase özne olarak ve fiilden sonuna kadar fiil verb phrase olarak oluşuyor. Yani bu tree diagram dediğimiz şöyle hani soy ağacı bazen çizilir ya, işte büyük anne, büyük baba, baba, anne falan, hala, kuzenler böyle, çocuklar falan böyle gider ya. Bu da böyle bir cümle en tepede şey var. Noun phrase, verb phrase.
Yani en başta sentence diyoruz. Tree diagram'ın başına sentence diyoruz. Sonra işte çizgiler aşağıya doğru çiziliyor. Cümleyi parçalara bölmeye başlıyoruz. En tepede ne var? Noun phrase özne olarak ve verb phrase. Zaten cümle böyle kurulur demiştik. Daha sonra mesela bu cümleyi noun phrase'i bölüyoruz. Yine alta çizgi çekiyoruz. Noun phrase yazıyoruz. Şurada noun phrase. Ve onun da altına bir çizgi çekiyoruz. Neden oluştuğunu söylüyoruz. Determiner ve noun'dan oluşuyor. Sonra diğer tarafa, sağ tarafa bir çizgi çekiyoruz. Verb phrase'i gösteriyoruz. Verb phrase burada. Verb phrase neden oluşuyor? Verb artı determiner artı noun. Şurada the boy, determiner, noun. Hatta tekrar aşağıya çekmeye başlıyoruz. Verb phrase neden oluşuyor? Verb phrase artık şurası verb phrase oldu ya. Help the boy. Devamında yine bir şeyler var. Artık verb phrase, verb artı prepositional phrase. Yani hepsini kendi içinde bölüyoruz. Onu da yaptıktan sonra tekrar aşağıya iniyoruz. Burada prepositional phrase var. Prepositional phrase alta çizgi çekiyoruz. Neyle oluşuyor? Noun phrase ile. Yine daha da aşağı iniyoruz. Artık noun phrase'e geldik. Tekrar aşağı çiziyoruz. Noun phrase'de ne var? Determiner var ve noun var. Yani kısacası yukarıdan aşağıya doğru geliyoruz. Önce noun phrase, verb phrase. Sonra noun phrase'i kendi içinde parçalıyoruz. Verb phrase'i kendi içinde parçalıyoruz. Varsa noun phrase biraz daha aşağıda preposition phrase varsa parçalıyoruz. Kısacası tepeden başlayıp aşağıya doğru cümledeki bütün phrase'leri kendi içinde parçalıyoruz. İşte buna tree diagram ya da phrase structure tree deniyor. Bazen şöyle bir cümle verirler soruda. İşte şöyle bir cümle verirler. The man helped the boy in the office. Bu tarz sorular bu şekilde çıkabilir. İşte buradaki şeyi sorabilirler. Mesela şöyle dersiniz. Now, en temelde noun phrase, verb phrase var. Belki daha fazla bir şey sorabilirlerse noun phrase, verb phrase, yine noun phrase, işte preposition phrase, onun içinde verb phrase. Kısacası bunu parçalamam gerekirse noun phrase, verb phrase. Sonra verb phrase'in içinde noun phrase, yine verb phrase'in içinde prepositional phrase, prepositional phrase'in içinde de noun phrase var. Yani bunları işte noun phrase'in içinde de determiner ve noun var. Bunu böyle sürekli aşağıya doğru çizgi çeke çeke gösterdiğimiz ağaç şeklinde işte grafik şeklindeki yapıya tree diagram diyoruz. Ve diğer isimlerini de yazdım buraya zaten. Arkadaşlar bundan sonraki kısım artık cümle oluşumuna da geçtiğimize göre syntax'te şunu yapacağız bundan sonra. Cümlede bazı syntax'te bazı değişimler, transformation'lar yapabiliyoruz. Bazı değişimler yapıyoruz ama anlam değişmiyor. Belki de syntax'in en önemli kısmı olacak. Bir sonraki derste onu göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın.